Benim hayatım tereyağmış. Tereyağı ve yoğurtmuş benim hayatım arkadaşlar.
Merhaba, ben Hilal. Bir aydır Sattvik ve vegan besleniyorum. Vegan beslenmeyi çoğunuz biliyorsunuzdur. Hayvansal gıdaların hiçbirini tüketmemek. Sattvik beslenme ile ilgili bilginiz yoksa şu videoma bakabilirsiniz. Kısacası temiz beslenmek, davranışlarımızı, hislerimizi etkileyen ve aynı zamanda vücudumuza uyuşukluk, ağırlık veren gıdalar var. Onlardan uzak bir şekilde beslenmek, temiz beslenmek, taze beslenmek. Ve bir aydır sıfır şeker, sıfır paketli gıda, sıfır çikolata, çikolatanın içinde de süt ürünleri olduğu için ve süt yağı olduğu için bitter de tüketmedim. Onun dışında mantar, soğan ve sarımsak da tüketmedim. Bu süreçte benim en zorlandığım şey yoğurt oldu ilk olarak. İkinci olarak yumurta oldu. Çünkü yumurtayı her şeye katıyoruz. Bir anne olarak her sabah krep, pankek, omlet gibi şeyler yaptığım için bu konuda birazcık zorlandım. Üçüncü olarak en çok özlediğim şey mantı oldu. Ne zaman yiyeceğim bakalım. Ama Sattvik beslenmenin bana kattığı şeyleri sıralayacak olursam ilk olarak büyük bir sakinlik geldi. Ciddi manada. Şu videomda da bahsetmiştim. Ve öfke duyardım genelde. İçimde böyle anlamlandıramadığım bir öfke vardı sürekli. Ve o öfke neredeyse %10'a kadar düştü. %90'lardan %10'a kadar düştü. Bu çok güzel bir deneyimdi. Çünkü sürekli öfke kontrol yöntemleri, işte öfkemize nasıl başa çıkarız, Öfke Dansı kitabını falan okumuştum. Hatta tavsiye ederim bu arada, çok iyi bir kitaptır. Kadın öfkesine yönelik. Ve o öfkeden eser kalmadı neredeyse. Tabii ki de bazen öfkelendiğim oldu. %10'luk normal o kadar da. Her şeyden geçtim bu süreçte. Ama tek şeyden geçemediğimi fark ettim. O da hamur.
Etten geçtim, sütten geçtim. Soğandan, sarımsaktan bile geçtim. Ama bu akşam bunu yaptım çocuklara. Bu beni bitirdi. Demek ki bu dünyada geçmekte en çok zorlanacağım şey buymuş. Pişi. Hamur, kızarmış hamur. Biraz yiyeceğim sanırım.
Aslında buğdayla alakalı bir sıkıntı yok ama sadece doğal olması lazım. Kızartmalar da tüketmiyoruz bu süreçte.
Evdekilere bunları yapıp ben de kraker yiyeceğim. <laughs> Çok zor. Çok zor. Bugün 27. gün.
Çocuklara yaparken hamur kızartmasına <laughs> dayanamadım maalesef, ondan yedim ama hiçbir şekilde diğer yenmeyecek tamasik ve rajasik gıdaların hiçbirini tüketmedim. Gece yemeği yiyorlar bizimkiler. Ben de pratiğe.
Gerçekten ama gerçekten hem tenime, hem cildime, hem davranışlarıma, hislerime büyük etkileri oldu. Normalde satvik beslenmede gün batımından sonra yemek yenmiyor. Ama bu süreçte bir aylık detoksta, bu açıkçası zihinsel ve ruhsal bir detokstu. Bu süreçte birden sonra yemek yenmedi. Ama ben bunu hiç başaramadım. Genelde 3'te 4'te bıraktım yemek yemeyi. Ve çok aç kalacağımı sanırken aslında ne kadar hafiflediğimi, ne kadar enerji dolduğumu fark ettim. Meğer sürekli bir şeyler yiyerek vücudumuzun enerjisini sürekli sindirme harcamasına sebep oluyormuşuz. Bunu çok net gördüm. Yoga pratiklerimde de gerçekten çok ilerleme oldu. Aynı zamanda kilo da vermiş oldum bonus olarak. 4 kilo verdim. Belimde de 5 santim bir incelme oldu. Bundan sonraki süreçte %100 satvik beslenebilecek miyim ondan emin değilim. Çünkü çok fazla düşkünüm. İşte kıymalı pide olsun, yoğurt olsun, yoğurtlu şeylere.
Yayla çorbası. Gerçekten tamamen vegan olmak benim için çok zor bir şey. Ama denemede başarılıyım. Gerçekten deniyorum.
Bir Karadenizli olarak sürekli pişirdiğim şeylerden biridir kıymalı pide ve nokul. Karadeniz'de çok yenen bir hamur işi. Ama olabildiği kadar kendime zarar veren yiyeceklerden uzak durmaya artık kararlıyım. Elimden geldiğince rafine şeker olsun, paketli gıdalar olsun, yapay tatlandırıcılar olsun. Olabildiği kadar da vücudumu korumaya, zihnimi korumaya kararlıyım. Bu sürece başlayacak olan arkadaşlar için kanalımda pek çok tarif ve bilgilendirici video mevcut. İnceleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.